Bilindiği gibi bakanlığımız bünyesinde Avrupa'nın birçok ülkesinin nüfusundan daha fazla sayıda öğrencimiz var. Ayrıca yaklaşık bir milyon öğretmenimiz de yine bakanlığımız bünyesinde görev alıyor. Bu nedenle alınan tüm kararların ülkemizdeki birçok hane halkını doğrudan ya da dolaylı olarak ilgilendirdiğinin de bilinci içindeyiz. Çalışmalarımızı bu perspektifle en ince ayrıntısına kadar planlıyoruz. Salgının başladığı tarihten itibaren dünya ülkelerinin birçoğundan daha kısa sürede uzaktan eğitime geçme kararı almış olmanın da faydalarını şimdiden görüyoruz. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda ve Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde kabine toplantısında ortaya çıkan görüşler çerçevesinde uzaktan eğitimin otuz bir Mayıs'a kadar devam etmesi kararlaştırılmıştır. Şu an çocuklarımızın en güvende olacakları yer evleri. Hepimizin elden bırakmayacağı yegane şey tedbir ve birbirimize göstereceğimiz sabır, anlayış ve dikkat. Süreç uzadıkça motivasyonun düşebileceğini, sıkılmaların olabileceğini e, tahmin edebiliyoruz. Bir an önce normalleşme adımlarını atabilmemiz, okullarımızı sağlıkla açabilmemiz, eskisi gibi okul bahçelerinde koşup sınıflarda gülebilmemiz için bu süreci hep birlikte yönetmek durumundayız. Uzaktan eğitim şu anda elimizdeki tek seçenek. Biz onu sımsıkı tuttuk ve çocuklarımız bu süreçte öğrenme kaybı yaşamasınlar, okuldan, eğitimden kopmasınlar, telafi eğitiminin zeminini sağlam atsınlar diye yüz binlerce öğretmenimizle tüm enerjimizi oraya vererek uzaktan eğitim üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Tüm çocuklarımızdan ve velilerimizden ricam uzaktan eğitime sıkıca tutunmaları. Geriye döndüğümüzde burada gösterdikleri özen bizi çok rahatlatacak. Hep beraber başaracağız diyoruz ya hani, o birlikteliklerden biri de bu. on altı Mart iki bin yirmi iki, iki bin yirmi tarihi itibariyle okullarımızdaki eğitime ara verme kararımızla eş zamanlı olarak uzaktan eğitim konusundaki eylem planımızı yürürlüğe koyarak bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihinde T R T ve TürkSat işbirliğinde E B A televizyonu ekranlarından yayınlarımızı başlatarak bir hafta gibi kısa bir süre içinde uzaktan eğitimi hayata geçirdik. Yüzlerce gönüllü öğretmenimiz ve teknisyenimiz uzaktan eğitim sürecinin başarıyla gerçekleşmesi için de gerçekten büyük bir gayret sarf ettiler. Bizim uzaktan eğitimdeki temel amacımız çocuklarımızın eğitimden kopmaması, okullarından, sınıflarından, derslerinden soğumamaları. Ve bu konuyla ilgili aldığımız tedbirlerde tümüyle hayata geçmiş vaziyette, her türlü hazırlığımız tamamlanmış durumda. Sınavlara hazırlanan öğrencilerimiz bu süreçte bizim en hassas olduğumuz konudur. Tüm hazırlıklarımızı öğrencilerimizin bulunduğu koşullar perspektifinde etraflıca düşünerek de hazırlık yapıyoruz. on bir ve on ikinci sınıfta öğrenim gören öğrencilerimizin E B A Akademik Destek Platformu'na yoğun talebi olduğunun farkındayız. Bu yapay zeka destekli öğretim sistemi öğrencilerimize kendi hızında ve sıfırdan alarak öğretme üstüne kurulu bir sistem. E B A Akademik Destek Platformu'na son birkaç e, gün içinde kayıt olan ve kullanan on bir ve on ikinci sınıf öğrenci sayısının da bir milyona yaklaştığını söyleyebilirim. on üç Nisan iki bin yirmi tarihinden itibaren E B A canlı sınıf uygulamasında ilk on beş günde ders sayısı altı yüz elli bini aştı. Bu derslerin sadece yüz elli bini ilk hafta yapıldı. İkinci hafta ise bu ders sayısı beş yüz bin oldu. Bu derslerin yaklaşık iki yüz bini ise hafta sonu yapılarak eğitime yeni bir zaman boyutu da kazandırmış olduk. Öğrencilerimiz E B A'yı kullanarak zaman kavramından bağımsız bir şekilde çalışmalarını sürdürebiliyorlar. Uzaktan eğitim süreçlerini bu şekilde devam ettirirken diğer taraftan öğrencilerimizin ve velilerimizin bu süreçli, bu zorlu süreçte sürekli yanlarında olmak için psikososyal desteklerimiz de birer birer devreye giriyor. Bu kapsamda daha önce öğrencilerimiz için, velilerimiz için e, salgının yarattığı kaygıyı normalleştirmeye destek olmak amaçlı ayrı ayrı kılavuzlar yayımlamıştık. Yayımlanan kılavuzların sahada aktif olarak kullanıldığını görmekten de büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ayrıca seksen bir ilde Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Bilgilendirme Hattı Çağrı Merkezi kurarak rehberlik ve araştırma merkezlerinde görevli özel eğitim ve rehberlik öğretmenlerimiz telefonla öğrenci ve velilerimize destek oluyorlar. İki gün önce Özelim Eğitimdeyim adlı mobil uygulamayı paylaştık. Bu uygulama dünya ölçeğinde standartlara sahip. Her bir öğrencimizin eğitimi bizim için çok önemli. Sizlerin de bildiği gibi bizlere oldukça sık yöneltilen soruların başında sürecin normalleşmesinden sonra telafi eğitimlerinin yapılıp yapılmaması ya da telafi eğitimleriyle alakalı e, zamanlama. Bakanlık olarak telafi eğitimlerinin sürecini planladık. E, unutulmasın televizyon eğitimi, internet tabanlı E B A eğitimi ve yüz yüze yapılacak telafi eğitimi bir bütündür. Bu parçaların her biri öğrencilerimizin öğrenme ortamından uzaklaşmamasına yardımcı oluyor. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu salgınla mücadele bizlere yeni ve önemli tecrübeler kazandırdı.
Meslek liseleri oldukça önemsediğimiz bir mesele. Bu nedenle göreve geldiğimiz günden beri meslek liselerimizi güçlendirme gayreti içindeyiz. Meslek liselerimizde yapılan Ar-Ge çalışmaları milletçe karşılaştığımız bu sınavda kendini gösterdi. İzole numune alma ünitesinden koruyucu maskeye, el dezenfektanından maske üretimin üreten makinalara kadar henüz adını saymadığım farklı birçok cihaz ve malzemeyi de üretmeyi başardılar. Bu konuda emeği geçen ekip arkadaşlarıma ve gönüllü çalışan tüm yöneticilerimize, öğretmenlerimize teşekkürlerimi milletim adına sunarım. Konuşmama burada son verirken öğrencilerimizin bu geçici durumda bol bol kitaplarla zaman geçirmelerini tavsiye eder. Onların sağlığının bizler için nedenli önemli olduğunu tekraren söylemek isterim. Güneşli ve güzel günlerin ülkemize en kısa sürede doğacağını temenni eder, saygılar sunarım.
Efendim soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Efendim, L G S'lere geçiş sistemi kapsamında merkezi sınav tarihiyle ilgili bir değişiklik öngörünüz var mıdır? E, sınavın yapılması sürecinde sosyal mesafenin korunması anlamında hangi önlemleri alacaksınız?
L G S tarihiyle ilgili e, hafta başında yapılacak kabine toplantısı sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapacak. Sosyal mesafe konusunda da arkadaşlarımızla beraber simülasyonlar yapıyoruz ve nasıl bir oturma düzeni, Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'yla da temas halindeyiz. Dün de bir toplantı yaptık konuyla ilgili. E, bununla ilgili her türlü tedbiri e, en güçlü şekilde alacağız.
Efendim, telafi eğitimlerine dair, telafi eğitimlerine dair takvime ilişkin bir açıklamanız olacak mı? Netleşti mi acaba?
Eğitimine ilişkin takvimimiz aslında sürekli değişen e, canlı bir takvim. Çünkü e, durum değiştikçe telafi eğitiminin e, gereksinimlerini de dönüştürebiliyoruz. Birazdan e, seksen bir ilimizin Milli Eğitim Müdürü ile telafi eğitimi konusunda da bir toplantımız olacak. Ve telafi eğitiminin e, her yaş grubu için ve her bölge için ayrı ayrı özellikleri de dikkate alarak e, oluşturulduğu bir dönem yaşıyoruz. E, bildiğiniz gibi e, televizyondaki eğitim bir telafi eğitimidir. İnternet tabanlı eğitim bir telafi eğitimidir. Okullar açıldığında yüz yüze yapacağımız eğitim de bir telafi eğitimidir. Bütün bunların hepsi öğrencilerimizin gelecekteki öğrenmelerinin zeminini sağlamlaştırma çabası ve çocuklarımızın okuldan uzaklaşmaması çabasıdır. E, bu şekilde telafi eğitimiyle ilgili e, üç aşamalı bir program elimizde halen var ve bunu da adım adım uyguluyoruz.
Efendim, Daha önceki açıklamalarınızda Temmuz ve Ağustos aylarında e, telafi eğitimleri yapılmayacağı yönünde e, açıklama yapmıştınız.
Evet.
otuz bir Mayıs'ta okullar açıldıktan sonra e, sınıf geçmeyle ilgili nasıl bir planlama yapıyorsunuz?
Sınıf İkinci dönemde alınan notlar e, geçerli olacak ve öğrencilerimiz e, not ortalamaları kaç olursa olsun hani sorumlu olarak bir üst sınıfa geçecekler. Dolayısıyla e, şu anda ikinci dönemde bir not verilmesi söz konusu değil. Birinci dönemin notları geçerli ve öğrencilerimiz e, sıkıntıya girmesinler. Diyelim ki bir e, zayıf not olması durumu söz konusu e, ise e, herhangi bir şekilde e, sorumlu olarak üst sınıfa geçecekler. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.